22 Kasım 2024 Antalya Kumluca'dayız. Göksu Mahallesi'nde. Yanımızda Fahrettin Kaplan.
Fahrettin Kaplan
Burada pembe domates seralarında bu sezonda rekor gelişim ve diğer damlama mikro ürünlerimizi kullandılar.
gübreleri damlama gübrelerini kullandığımızda. He.
Fahrettin abi neler gördük? Burada pembe domates seramızda, diğer kırmızı domateste.
Abi ben 2 yıldır ben kullanıyorum rekor gübreyi.
Aha, rekor gelişim, rekor gübre.
Şu durumda rekor gübreyi kullandığım için yaprak gübrelerinden kullandık. Damlamasından kullandık. Onun faydalarını gördük yani.
Şimdi topraktan önce rekor gelişim toprak hazırlığında bir de mikro element toz ürünü karıştırıp toprağa uyguladık.
Bu senesi mikro elementler, yani toprak. Tamam. Tamam.
Fidemizi diktik, devam ettik. Sonra
Sonra dikimden 15 güne bir yaprak gübresi sıktık yukarıdan. Ondan sonra meyvelerin kalitelerinde faydalı, mesela meyvelerin kalitelerinde faydalı gübrelememize devam ediyoruz.
üstten şöyle gösterelim.
Gübre alımı, su alımı güzel.
Yani şey anlamında şimdi kavunda da kullandık, burada da, bunda da kullandık.
Kavunda da kullandık.
Genel manada bitki gelişiminden bahseder misiniz?
Bitki gelişiminde daha güzel gelişim gördüm ben kullandığım halde.
Bitki
Yani kullanmaya devam edeceğim yani.
kullanmaya devam edeceğiz. Şöyle gidelim. Toplam kaç dönüm yeriniz var burada işlediğiniz?
Toplam 5 dönüm yer var.
5 dönüm. Şöyle göstererek gelelim.
Mesela
Şurayı gösterelim.
sebzelerde parlaklık daha güzel.
Bunu üreticiler de ekranda izleyecekler. Şöyle gösterelim.
Parlaklık daha güzel.
Şimdi kullandığımız ürünün etkilerinden bahsedelim. Önce şimdi rekor gelişimi daha önce kullandık.
Daha önce geçen yıl rekor gübreyi, toprak altı gübresini kullandık.
Aha.
Bunun faydasını görünce bu yıl yine toprak aynı yine kullandım.
Artı diğer rekor gübre ürünleri.
Artı ağaçların da sıhhatı yerinde ağacın.
Hı hı.
Kalite, domatesde kalite şu durumda güzel.
Hı hı. Yani sizin aramış olduğunuz sonuçları verdi mi?
Herkese benim aradığım sonuçları aldım.
Sağladı mı size?
Şu durumda bir başka sebzemde bir sıkıntı yok.
Gayet güzel.
Güzel, gayet güzel.
Şu an hasadı da yapıyoruz.
Yani hasatı 4-5 seferdir topluyorum.
Şöyle göstererek gelelim. Hı hı.
Onun için memnunum yani.
Peki tonaj anlamında ne diyebilirsiniz?
Tonaj anlamında abi şu durumda.
Tonajda bir artış var mı? Verim anlamında.
Tonajda artış olabilir yani ama ölçüm alırız ya.
Tam bir ölçüm yapmak lazım.
Ölçüm işte şimdi.
Şimdi şeyi soracağım. Mesela normal geçen yıllarda mesela daha önceki senelerde size tavsiyem bu domatesi mesela kasaya koyduğunuzda ne geliyor? Şu an ne geliyor? Ona bir bakın. Farklı olacağını göreceksiniz. Yani bir
Geçen yıldan, evvelki seneki yıllardan pembe bu seneki dolgunluk bakımından kalite daha yüksek yani.
iç doluluğu yüksek. Bu da tonaj sağlıyor.
İç doluluğu daha güzel.
Yani kasada en az bir 2 kilo 3 kilo mutlaka fark vardır tartarsanız.
Tabii o da tonaj sağlıyor. Yani 2 kilo olmasa da yani 1,5 1 kilo 1,5 kilo fark edeceğini bu sene hissediyor yani şeyde, sebzede yani.
Evet. Tavsiye eder misiniz rekor gelişimi?
Rekor gübreyi tavsiye ederiz.
Üreticilere, öncelikle Kumluca.
Kumluca'da mesela kullanmasını, her vatandaşın kullanmasını tavsiye ederim. Çünkü ben kullandım, faydalarını gördüm. Yine de kullanmaya devam edeceğim yani.
Siz tavsiye üzerine mi başladınız kullanmaya?
Ben tavsiye üzerine başladım zaten.
Hı hı. Yani diğer seracı arkadaşların.
Bir sordum. He. Bir iki sene önce görmüştüm, konuşmuştuk bir rekor gübre satan bayiyle.
Hı hı.
O da ben de bir denemek istedim. Getirdim, kullandım kavunda. Kavunda da faydasını gördüğüm için bu sefer domatesde de kullandım.
Hı hı. Aynı faydayı devam eden süreçte de gördüm.
Faydalıyı gördüm. Domatesde de şu durumda domatesde de bir sıkıntı yok. Güzel yani.
Gayet güzel. Biz
Teklemelerini yaptık. Gayet güzel. Boylar normal.
hı hı.
Yani ikisi ufak, biri küçük değil yani.
Yani standart büyüklük. Mesela şurada bu en alt ölçümü mesela.
Standartlık var yani. He.
Aynı çapta hepsi.
Aynı çapta.
Hemen hemen. Şurada da aynı. Şu şekilde görelim. Yani bu şekilde. Var mı eklemek istediğiniz? Söylemek istediğiniz, üreticiler sizi izleyecekler.
Ekmek istedim. Üreticiler gelip görebilir, bakabilir. Sıkıntı yok yani.
Biz teşekkür ederiz.
Oldu, sağ ol.
Seranızı gezdirdiğiniz, vakit ayırdınız. Bol bereketli olsun diyelim.
Sağ ol. Amin.
Buradan tüm sera üreticilerine Antalya'dan, Kumluca'dan selamlarımızı gönderelim.
Bütün üreticilere selamlarımı sunarım. Yani kullanmalarını da tavsiye ederim rekor gübreni.
Teşekkür ederiz. Evet.